Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte ekşili kabak yemeği yapacağız. Hem lezzeti hem de görüntüsü çok çok güzel. Eminim denediğinizde siz de çok beğeneceksiniz. Hemen malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz 2 adet orta boy kabak, yarım kilogram falan yapıyor. 2 veya 3 adet kapya biber. Benim kapya biberlerim kışlık yazdan hazırlamış olduğum kapya biberler. Onları kullanacağım. İri iri doğramıştım. Derin dondurucudan çıkardım. Direkt buzlu şekilde içerisine koyacağım. Yaklaşık 1 tatlı kaşığı tuz, 3-4 diş sarımsak. Sarımsakları küçük küçük doğruyoruz. Yarım çay bardağı da zeytinyağı. Zeytinyağınız yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Kabağın bir tanesini doğradım, bir tanesini sizinle birlikte yapacağım. Bir soyacak veya bıçak yardımıyla üzerine birer parmak arayla çizikler atıyoruz. Üzerini soyuyoruz. Daha sonrasında kabağı ortadan ikiye bölüyoruz. Daha sonrasında doğrayıcı veya keseceğin üzerine bırakıp tekrar ortadan ikiye bölüp birer parmak genişliğinde doğramaya başlıyoruz çapraz bir şekilde. Doğrama işlemi tamamlandıktan sonra tüm malzemelerimizi tencerenin içerisine alıyoruz. Kapya biberler, kabaklar, tuz, sarımsak ve zeytinyağı. Tüm malzemeleri tencerenin içerisine koyduktan sonra ocağın üzerine alıyoruz. Kısık ateşte kapağını kapatıyoruz. Öncelikle suyunu bırakmasını bekliyoruz. Suyunu bıraktıktan sonra yavaş yavaş suyunu çekmeye başlıyor. Bir 15 dakika falan geçtikten sonra kapağını açıyoruz. Daha sonrasında suyu kuruyor ve yavaş yavaş kızarmaya başlıyor. Kapağı kapalıyken ara ara açıp bir tahta kaşık yardımıyla çok fazla ezmeden karıştırabilirsiniz. Ama kapağını açtıktan sonra sadece bir kere karıştırıyoruz. Kabaklara zarar vermeden daha sonrasında kendi haline bırakıp kızarmasını bekliyoruz. Eğer çok fazla karıştırırsanız bu sefer kabaklarınız eriyecektir. O yüzden çok fazla kabakları kızarırken karıştırmamaya özen gösterin. Şu anda kabaklar haşlanıyor. Suyunu bıraktı. Kapağın kapalı bir şekilde pişmesini bekliyorum. Kızarırken de haşlanırken de mutlaka kısık ateşte olması gerekiyor. Şimdi suyunu çekmeye başladı. Kapağını açtım ve kızarıyor. Ben de o arada üzeri için sosumu hazırlamaya başlayacağım. Sosumuzu isteğinize bağlı, isterseniz sos hazırlamaya da bilirsiniz. Sos için gerekli olan malzemelerimiz de 1 su bardağı yoğurt, 1 diş sarımsak, 1 adet limon suyu, çeyrek dereotu doğruyorum küçük küçük içerisine. 4-5 yaprak da nane yine içerisine karıştırıyorum. Dilerseniz siz de benim gibi bu şekilde üzerine yoğurt sos hazırlayabilirsiniz. Veya sadece limon, işte varsa evde dereotu, varsa nane, sadece üzerine dökebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak ben pul biber ve Ceviz de kullandım. Siz kullanmayabilirsiniz. İsteğinize bağlı malzemeyi arttırıp azaltabilirsiniz. Ama temel olarak bu şekilde yaptığınız zaman gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Denediğinizde eminim siz de çok beğeneceksiniz. Ben çok beğeniyorum bu şekilde kabak yemeğini. Özellikle kabak yemeği sevmeyenler bile bu şekilde yaptığı zaman rahatlıkla tüketebilir ve çok seveceğine eminim. Ayrıca kabakla ben cacık da yapıyorum. Onu da deneyebilirsiniz. Onu da öneriyorum size. Normal cacık yapar gibi salatalık yerine kabağı rendeliyorsunuz. Yoğurdun içerisine karıştırıyorsunuz. Yemeğimiz hazır. Şimdi servis tabağımızın içerisine alıyoruz. Ilımasını bekliyoruz. Ilıdıktan sonra hazırladığımız sosu üzerine dökeceğiz. Bir 15 dakika falan beklerseniz soğuyor zaten. 10 dakika içerisinde hatta. Soğudu. Ben üzerine hazırladığım sosu da döktüm. Yemeğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Ben çok çok beğendim. Eminim ki siz de seveceksiniz. Şimdi üzerine biraz da ceviz dökeceğim. Biraz da pul biber dökeceğim. Hepinize afiyet olsun diyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.